Selamlar herkese. PlayStation konusunda büyük bir sızıntımız var. İlerleyen zamanlarda bilgisayara gelecek oyunların 6-7 tanesi sızmış oldu ve bunların neredeyse hepsi büyük çaplı ve beklenen oyunlar. Nixxes, yani PlayStation'ın bilgisayar portlarını çeviren firmada çalışan bir kişi internet üzerinde gelecek birkaç tane oyunu sızdırmış oldu. Tabii ki de bunlar bir sızıntı, inanıp inanmamak size kalmış durumda ama ben söylentileri sizler için topluyorum ve bu video içerisinde hazırlamış oldum. Şimdi bakalım, aslında çalışanın dediğine göre bu sene içerisinde bilgisayara gelecek oyunlar şu şekilde aslında. Last of Us Part 2, God of War Ragnarok, Demon's Souls, Ghost of Tsushima, bunu çok fazla bekliyorsunuz bu arada biliyorum, umarım bu doğrudur, ve Gran Turismo 7. Aynı zamanda PlayStation ilerleyen zamanlardaki bazı PlayStation özel portlarını bilgisayara daha erken getirmeyi veya ilk günden bilgisayara çıkartmayı düşünebilirmiş. İlerleyen konuşmalar içerisinde Infamous Second Son'ın da bilgisayara gelebileceği konuşuluyormuş şu an için. Kesin değil bunlar. Sadece erken konuşmalar yapılıyor. Bunu söylemiş olayım. Yani Infamous Second Son kesin bir şekilde bilgisayara gelecek diye burada yargılamayın. Sadece ben haberleri veririm. Listeyi verdim, oyunları verdim, içeriği verdim. Bu Nixxes şirketi ne aslında? PlayStation'ın bilgisayar portlarını yapan firma diyebiliriz. Şu an için Horizon Forbidden West yapıyorlar ve zamanında yaptıkları zamanda, yani birkaç yıl yapıyorlar bu PlayStation portlarını ve sağlam yapıyorlar. Kendileri de bir nevi bilgisayar ayağı diyebiliriz Sony'nin. İlerleyen zamanlarda, yani 2025'in başında da Spider-Man 2 bilgisayara gelebilirmiş. Evet, bu da bir konuşma dahilinde ama kesin değil. Demon's Souls'un yapımı bu arada çok uzun sürmüş burada anlatılana göre. Yani bu sene gelecekmiş bu PC portu ama yapılması uzun sürdüğü için geç kalmış bu seneye. İşte Spider-Man 2 2025 yılında gelecekmiş. Infamous Second Son gelebilirmiş ve liste içerisindeki büyük oyunlar bu şekilde. Tabii ki de dediğim gibi bunlar bir sızıntı. %100 gelecek diye bunları yargılamayın. Zaten liste içerisinden beklediğimiz oyunlar vardı. Geleceğini bildiğimiz oyunlar vardı. Ama bu sadece, bakın 3. defa tekrarlıyorum, yorumlar kısmında bana bir şey demeyin diye, sızıntı. Kesin geleceğini bilmiyoruz ama kaynaklarımız burada sağlam gözüküyor. Buradaki en son dokunmak istediğim detay ise PlayStation'ın artık ilerleyen zamanlarda, yani belki Pro'dan sonra 2025 yılında, 2026 yılından sonra çıkacak oyunlarını PlayStation'a da bilgisayara da aynı gün getirmeyi düşünmeye başlaması. Bu büyük bir şey aslında. Aynı Xbox gibi hem de ilerleyen zamanlarda Xbox Game Pass gibi bir içeriği sunmayı planlıyorlarmış bilgisayar oyuncularına. Aynı PlayStation Plus şeklinde. Bakalım, bunlar sadece söylenti ve başlangıç aşamasında olan içerikler. Ben size haberi vermiş oldum. İlerleyen zamanlarda, yani birkaç hafta içerisinde State of Play olacak. Eğer State of Play'de bunlardan birkaç tanesi duyurulursa, ki dediğine göre bu sene gelecekse duyurulması gerekiyor. Bu listeyi yeniden inceleyip doğru ya da yanlış diyebiliriz. Aslında doğrulamamız da yakın, 2 hafta içerisinde bu listenin doğru olup olmadığı belli olmuş olur. Bugünlük sizlere aktarabileceğim bilgiler bunlardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.